Bunlar gezegendeki en büyük kara araçları. Dağları bile yerinden oynatabilecek kadar büyük olan araçların bazıları o kadar büyük ki Transformers filmine ilham vererek Decepticon olarak yer aldılar. İşte listemizdeki en büyük 8 araç. 1 numara. Belaz 75701. Sibirya'daki kömür madenlerinde çalışan 496 ton taşıma kapasitesine sahip olan bu araç 20 metre uzunluğunda, yani baştan sona iki büyük otobüs boyutunda, ağırlığı ise tam yüklü iki katlı bir yolcu uçağından daha fazla. İkinci numarada Komatsu P ve HL 2350, bu devasa toprak taşıma makinesi Guinness Dünya Rekorlar kitabına dünyanın en büyük tekerlekli yükleyicisi olarak girmiştir. 272 ton ağırlığında olan bu araç kepçesiyle tek seferde 80 ton ağırlık kaldırabilir. 3 numara. Caterpillar 6090 FS. Madencilik ve ağır kazı işlerinde çalışan 1102 ton ağırlığında olan bu araç iki katlı bir bina boyutunda. Dördüncü numaradaki bu araç dünyanın en güçlü paletli vinci. Devasa enerji santrallerinin inşasında kullanılır ve tek seferde 3300 ton kaldırabilir. Vincinin boyutu 248 metre olan bu araç üst üste konulmuş 2,5 futbol sahası büyüklüğünde. Peki bundan daha havalı bir araç olabilir mi? Evet, olabilir. 5 numara. İşte NASA paletli taşıyıcısı bu dev, NASA tarafından 1960'larda madencilik ekipmanlarını uyarlayarak yapıldı. 144 milyon dolarlık bu aracın amacı roketleri fırlatma rampalarına taşımak için tasarlandı. Ayrıca gezegendeki en büyük kendi kendine güç sağlayan araç. Bu araç 3300 ton, yani 15 özgürlük anıtı kadar ağır, 8 metre büyüklüğünde, 40 metre uzunluğunda ve 35 metre genişliğinde. 6 numara. Big Muskie, bu canavar 12.2 milyon kilogram ağırlığında ve 22 apartman uzunluğunda, sadece kepçesi 12 tane otomobili aynı anda içine alabilir. 7 numara. Schwerer Gustav ve Dora. Almanya tarafından inşa edilen Gustav Vendora Andora, savaşta kullanılmış en büyük kalibreli silah. Bu top o kadar büyüktü ki tren raylarıyla hareket ettiriliyordu ve listemizin sonuncusu. Bu canavar neredeyse uzaydan gelmişe benziyor. Dünya Rekorlar kitabına göre gezegenin en ağır kara aracı olarak taçlandırıldı. 15.650 ton ağırlığında ya da 15,6 milyon kilogram. Çalışırken küçük bir şehrin tüm elektrik ihtiyacına denk güç harcıyor. Önündeki tekerleğe 18 kova yerleştirilmiş ve her bir kova tek seferde 7000 kilo kömür alabiliyor. Listemiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Orijinal içerik Supercar Blondie YouTube kanalına aittir. Görüntüler oradan alınmıştır. Türkçe seslendirme ve altyazılar SnapBilgi kanalına aittir.